Can! Can neredesin? Neredesin?
Ah bileğim. Ah bilek gitti. Bileğim.
Can!
Aa gitti bilek. Bileğim gitti. Can Bey koptu galiba.
Ne yapıyorsunuz?
Gitti.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz biz?
Ne? Can kriz var.
Hadi ya.
Kameranın kartı bozukmuş. Bütün çektiğimiz çöp oldu.
Çöp oldu.
Her şeyi baştan çekeceğiz. Müşteri ekibi aradım. Geliyorlar şimdi, toplantı yapacağız.
Yarından sonra değil mi?
Evet.
Hallederiz onu ya. İyi misin sen?
Ay en tahammül edemediğim laf da bu, hallederiz. Bütün yaptığımız boşa gitti diyorum.
Gelsin müşteri, konuşuruz ya.
Bekliyorlar.
Bekliyorlar. Ben de suya girdim. Dalga beni bir sağa bir sola attı da attı, attı da attı. Ayak bileğim koptu herhalde. Yani burkuldum herhalde diye.
Sen konuşma.
Sustum.
Ne badireler atlattık, ne badireler.
Ah.
Kaldırayım ben seni, taşıyayım mı?
Yok Can Bey, gerek yok, teşekkür ederim.
yürür müsün? Bir dene, bir test yürüyüşü yap. Bir test bak bakalım.
Ay iyi gibiyim ama.
İyi Bir git bakayım.
gibiyim. Ah vallahi düzeldi.
İyi mi?
Geliyor musun?
Düzeldi mi? Ha, tamam.
Müşteri bekliyor diyorum.
İçelim Deren Hanım tabii ki hemen.
Sen konuşma.
Ay bütün kayıtlar silindi, tekrar çekecek diyorlar. Evet. Eyvahlarım olsun. Sanem mi o?
Aa, Sanem o.
Vallahi Sanem o. Ahanda Candivit de ıslak, Sanem de ıslak. Bu nasıl reklam sektörü oğlum? Bunlar ıslak reklama mı geçtiler?
Abla, Sanem, ablacığım bu ne hal böyle sırılsıklam sen?
Bu nasıl bir iş?
Denize girdim ondan.
Neden?
Ya neden kıyafetlerine girdin ki?
Şeyden dolayı bir tane kaplumbağa karaya vurmuştu. Ben onu kurtarmak için onunla beraber denize girdim. Sonra suda ayağım hani burkuldu herhalde. Ben tam anlayamadım. Can Bey de beni kurtarmak için daldı suya. O yüzden ikimiz de ıslandık.
Hadi buyur. Erken kalktık, yol alamadık. Gitti Can Bey kurtardı. Gene o kahraman oldu. Hadi buyur. Erken kalktık.
Tam bu işlerin zamanı ve yeri değil mi ablacığım? Aferin.
Ama kaplumbağa.
Yani neyse sen böyle ıslak ıslak hasta olacaksın. Hazır kostüm karavanı gitmemişken kostüm bir şeyler giydirelim senin üstüne hadi.
Ay evet, Gülis hasta olacak çünkü.
Leyla, sen de kalacak mısın bu gece?
Emre Bey kal derse kalacağım mecburen Osman.
Ha, iyi. Yani kalma ihtimalim var o zaman.
Evet.
Tamam, o zaman biz alışverişe falan gideceğiz mahalleye. Gelmek ister misin?
Benim çok işim var Osman. Ben onları hallederim. Ondan sonra şirket arabası bırakır beni muhtemelen eve.
Nasıl şirketin arabası bırakır? Biz kimiz burada? Bu nasıl bir ilişki? Bu nasıl bir large bir sektör? Ormanda yatmak nedir Allah aşkına? Efendi gibi gidelim evimize, sabah gelelim çalışalım.
Muzaffer'cim hadi gel, ben sana alışverişe giderken anlatacağım. Hadi gel.
Hayır, hep beraber kalıyorsak, özellikle Sanem kalıyorsa ben de ormandayım. Ben artık bu ormanın bekçisiyim. Kurt iner oğlum, orman burası.
Bak Zebo, annemlere hiçbir şey söylemeyeceksin, tamam mı? Ben uygun bir dille açıklarım onlara durumu.
Hayır. Annenlere bir şey söylemiyorum. Zaten benim yanımda olduğun için annen çok rahat edecek. Ama sen gene de haber vereyim diyorsan ara söyle.
Tamam ben halledeceğim.
Hadi Muzaffer'cim.
Üf, gereksiz bir iş.
Hadi.
Tamam yani ya çocuk çocuk davranma Allah'ını seversen ya. Yani senin tansiyonun var, şekerin var diye ben öyle istemedim ormanda bördülü böceğin şeyinde.
Aha. Kendi ağzına itiraf etti Mevkibe. Sen konuştun değil mi Osman'la? Götürme Nihat'ı yanında götürme diye sen söyledin değil mi?
Ben söyledim evet. Yok çocuğum suçu muçu.
Aşk olsun. Gir, gir, içeri gir. Aşk olsun Mevkibe. Sen bana sormadan nasıl böyle bir karar alırsın bir kere? Ben o emekler için gecemi gündüzüme kattım. Ne kadar çok emek harcadım biliyor musun?
Nihat ya biliyorum biliyorum çalıştın da benim de bir tanecik Nihat'ım var yani. Ben de kıyamadım senin o ormanlarda şey yapmana öyle. Ayrıca sen bilmiyor musun ben seni ne kadar kıskanıyorum. Orada bir sürü yırtıcı var yani.
Hayır efendim. Ne demek yırtıcı var ya? Sen bu kadar yıllık kocana güvenmiyor musun? Bana inanmıyor musun? Yok. Ben artık bu sefer bu tatlı sözlere kanmıyorum Mevkibe. Beni kandıramazsın artık.
Ya Nihat ya. Nihat ne olursun ya. Oturayım mı? Oturayım mı?
Allah'ım! Panik! Çok büyük bir panik, inanılmaz bir panik. Kırmızı değil, kıpkırmızı bir panik butonu olsa o anda basacağım ama yok. Öyle de bir buton yok. Öyle bir panik.
Birine bir şey oldu değil mi Muzaffer? Doğruyu söyle. Bir şey oldu. Birine bir şey oldu.
Kızlara mı bir şey oldu çocuğum?
Ha yok. Kızlara ne olsun lütfen. Biz de kızların başındayız. Biz de erkek bireyiz bir yerde. Ormanda kızların yanındaydık. Yalnızca bu reklam sektörü gerçekten panik. Bu nasıl bir sektör? Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey beğenilmiyor. Her şey sarkıyor. Öyle olunca ben de gerildim. Da ben niye gerildim? Hadi buyur. Ben niye gerildim? Benim iç çamaşırcı dükkanım var. Aslında benim gerilmemem lazım. Yemin ediyorum geri zekalı gibi gerildim. Şu anda şuursuz gibi gerildim. Ben şurada bir nefes alayım.
Ay vallahi benim kafam karıştı. Ben hiçbir şey anlamadım.
Beren midir, deren midir? Beyaz yakalı yönetici pozisyonunda tipler. Yemin ediyorum minyon bir kız. Beni gerdiyse deren gerdi.
Muzaffer, sen ne anlatıyorsun evladım? Ben hiçbir şey anlamadım. Beren kim? Deren kim? Kim kimi geriyor? Niye geriyor?
Ha, kusura bakmayın. Ben de gerilince olayları mal gibi anlattım. Normal izah edeyim. Bunlar reklamı çekemediler. Reklamı çekemeyince ne olacak? Yeniden çekilecek. Al sana catering, al sana yemek, al sana meze. Hadi yemeği Osmancığım yaptı. Mezeyi kim yapacak? Maharetli elleriyle Mevkibe anacığım yapacak inşallah.
Bir mevkibe kolay yetişmiyor tabii.
Yani.
Özellikle bazı kimseler için yaparız. Onlar için her şeyi yaparız. Ama yardım ederse tabii kendisi de.
Eder eder. Eder değil mi Muzaffer? Ederiz değil mi?
Ederiz.
Hiç yorma ben seni Mevkibe. Ederim tabii.
Barıştık mı?
Ha, onu şey yaparız, barıştık. Barıştık, barıştık.
Aman evliliğinde tuzu biberi.
Muzaffer tuz, Nihat pul biber. Hadi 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 hadi. Bu arada sen soğan doğramaya devam ediyorsun. Sen de sarımsak ayıklamaya devam ediyorsun.
Kaç tane yapacağım?
Bir baş sarımsak ayıkla.
Hepsini.
Hepsini.
Ha geldiler.
Kolay gelsin.
Aa hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ya Mevkibe teyzeciğim, bize mutfağını açtığın için çok teşekkür ederiz.
Ay ne demek Filint Osman, aşk olsun bizim işimizde değil mi yani?
Oh, Mevkoş'um güzel mezelerinden yapıyor. Bizim de 300 tane vegan köfte yetiştirmemiz lazım.
Oh maşallah.
Zaten şimdi başlamamız lazım yani sabaha kadar anca yetişir.
Abicim ne sabahı ya? Sen oyuncusun. Senin yüzünün gözünün şişmemesi lazım.
Oyuncu mu? Pabucumun oyuncusu. Neyin oyuncusu? Bildiğin Osman işte. Zaten yapmadığı şey değil ki. Kasap çocuk gelsin yardım etsin.
Tamam biz de yaparız ya. Sonuçta bizim de işimiz ya. Biz de anlıyoruz bu işten değil mi?
Ben sette ne yapacağım? Yani hem mangal hem oyunculuk yetiştiremem ki.
Gel.
Ha. Bu sefer ben de gidiyorum Mevkibe. Geçen sefer göndermedin, gitmedim ama bu sefer gideceğim.
Ben de gideyim. Bana da şey yapın, bir çadır kurun mesela. Gözleme yapayım, peynirli, ıspanaklı, böyle ek gıda falan.
Aa.
Ben de reklam sektörüne girmiş oluyorum değil mi yani?
Evet.
Beraber ne güzel olur be.
Ha, ben de biberleri yıkayayım o zaman.
Abi onları biraz daha ince doğrayacaksın.
Nasıl doğranır? Gel sen doğra. Nikahına mı alacaksın? Öyle doğranır.
İnce ince doğrayacaksın.
Oğlum daha ne kadar...
Boş konuşmak yok. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 bak zamanımız yok hadi.
Ben buraya hepsini yaptım Mevkibe.
Sanem ne yapıyorsun? Ha.
Ne yaptın dedim ya.
Hı, evet. Hadi yapıştıralım, hadi devam et. Sanem şunları yapıştır, bir sürü işimiz var.
Of, tamam.
Ne yapıyorsun öyle ters yapıştırıyorsun? Dünya para bunlar biliyor musun sen? He? Organik, bunlar da organik. Yenilebilir cinsten. Tabii organik olduğu için yiyebiliyorsun. Onu miden hazmedebiliyor bak.
Aa yedin.
Yemem ben, yiyeceğim. Hı. Organik çünkü. Yeniyor.
Yani gözümüzün önünde dursun da. Bakalım böyle organik organik.
Hatta bir sürü şişe var.
Aa. Anne?
Sanem hemen eve geliyorsun. Çabuk. Çabuk eve gel.
Saçma ama anne bak çalışıyorum ben burada ya. Dönemem, işim var, nasıl döneyim?
Allah Allah. Ablanla aynı işte çalışıyorsunuz. Neden o burada da? Sen oradasın acaba?
Anne, ben burada yalnız değilim ki ama. Bak.
Bak CC var burada.
Aa, ama şimdi birden böyle Sanem ne yapıyorsun? Merhabalar.
Allah Allah, o kim be? Düttür gibi giyinmiş öyle tuhaf tuhaf.
Ay, anne, bu görüntülü konuşma ya. Benim dışımda da insanlar duyabiliyor seni.
Ama ne var ki benim kıyafetimde falan? Ben kendim dikiyorum bunları. O yüzden. Nasıl, yani kendim diktiğim için bu şekilde.
Ha, yok.
Niye insanları yargılıyorsunuz şu anda? Neden öyle yaptınız?
Ay, yok yok. Şaka yapıyor şaka. Aa, bak Osman var burada. Ayhan var, Zebo var.
Ha Mevkibe anacığım, içiniz rahat olsun.
El sallayın.
Ben de buradayım. Ormanda Sanem'in yanındayım. Çadır kuruyorum.
Ne? Madem hepiniz oradasınız. Gerçi hiç içime sinmiyor da.
Tamam sorun yok, sen merak etme. Her şey kontrolüm altında.
Mevkibe Hanım nasılsınız?
Aa Can Bey, iyi. Siz nasılsınız? Ya kusura bakmayın, öyle çadır madır deyince öyle ıssız mısız bir yer zannettim yani. Pek istemem öyle kızım oralarda şey yapsın da.
Siz hiç merak etmeyin.
Tamam anneciğim, artık kapatıyorum ben.
Tamam, üşütme, iyi giyin. Üstünü iyi giyin bak. Ay bu Can Bey ne efendi adam vallahi bak. Allah sahibine bağışlasın.
Amin amin.
Anneciğim kırmızıya basmadan kapanmaz ama.
Ay, ne yaptın ya? Ay inşallah duymamıştır.
Allah Allah, ne var ya? Ne dedik ki? Kötü bir şey mi dedik? Allah sahibine bağışlasın dedik. Bunda bir kötülük var mı? Bence yok.
Ya Mevkibe.
Ne ya?
Ha, iyi geceler. Buyurun, ben yardımcı olayım.
Tanışmıştık biz değil mi daha önce mahallede?
Vallahi ben çıkaramadım bey biraderim. Son gördüğümde ıslaktınız zira. Islak bedenle kuru beden arasında dünya kadar fark var. Islak beden parlak olur, kuru beden mat olur. Islak beden seksi olur, kuru bedenin gideri olur mu olmaz mı belli değil.
Can Bey.
Hayır, hayır.
Hayırdır?
Hayır, şu anda şiddet gördüm. Öyle de değil. Özel hayata, mülkiyete saygı açısından kızların da özel hayatı değil.
Zebercet. Kaybol.
Ha, o zaman ben civardayım ona göre.
Can Bey.
Fanatiklerinden mi?
Aa, çocuk travması desek daha doğru olur aslında.
İyi misin?
İyiyim.
Bir ihtiyacın var mı? Yani yorgan, yastık, ne bileyim su falan.
Yok, teşekkürler. Yani bu deniz olayından sonra sanki herkes bize bakıyormuş gibi hissediyorum.
Ha. Aa, benim pek umurumda değil. Yani bakabilirler. Senin umurunda mı? Hı?
Değil.
İyi. Yürüyelim biraz.
Olur, yürüyelim.
Ha?
Tamam.
Hı.
Ay! Ay böcek var!
Ne oluyor burada?
Can! Ay böcek Can!
Ne oluyor burada? De.
Can! Böcek var böyle bacakları var siyah.
Aman ben de bir şey oldu sandım, böcek varmış.
Siz ilgilenin isterseniz, iyi geceler.
O çok kocaman.
Tüylü bacak diyor ya. Tüylü bacak olmaz ki burada ya.
Kanatları var galiba.
Nerede göster, nerede?
Ay kocam.
Nerede?
Ay huylandım.
Göster, nerede?
İçeride. Ay çok huylandım.
Yok burada bir şey Deren.
Bilmiyorum, gitmiş de olabilir ama gitmemiş de olabilir. Böyle bacakları vardı, simsiyah tüyleri vardı, bir de kanatları vardı.
Emin değil.
İşte dediğin gibi kanatlıysa uçup gitmiştir Deren, niye var?
Ama ben korkuyla fluya düştüm. Kanatları olmaya da bilir. Ben burada uyuyamam ki. Hı?
Biraz abartıyor olabilir misin? Ha? Bence biraz abartıyorsun. Bak kanatlı uçmuş gitmiş.
Aa, aa tiksindim işte ben.
Yok bir şey.
Böyle sürer miyim? Sabaha kadar sürer bu.
Böyle salına salına yürürmüş gibi. Zarafet kat yürüyüşüne. Yavaş yavaş yürüyor. Böyle patladığına hızlı gitme yani. Tamam mı? Bir de gülümsemeyi asla ihmal etme. Nasıl sen şirkette herkese gülümsüyorsun, güler yüzlü bir insansın. Aynı kendin gibi ol, Güliz gibi ol yani. Tamam mı?
Çok teşekkür ederim canım.
Hadi bakalım. Osman sen harikaydın abicim. Aynen devam böyle.
Yani Divit Bey biraderim, neresi harika bu çocuğun? Bu çocukta göz yok, izan yok, oyunculuğun o'su yok. Ben yapsam daha iyi yaparım. Bu çocuk vasıfsız bir çocuk. Kasap bu çocuk. Bu adam kasap.
Arkadaşlar son düzeltmeleri yapalım, kayda gireceğiz.
Ama Osman yeni gelin gibi şişe tutuyorsun. Böyle şişe tutulur mu? Yemin ediyorum. Tut demediniz mi? Yukarıda tut dediniz. Markayı biraz daha önde tut. Şişeyi biraz daha yukarıda. Ama gerçek...
Heyecandan şey yapıyor.
Ya kusura bakmayın.
Pardon.
Peki Ayhan. Can Bey evladım kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Önemli değil, önemli değil. Hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. Devam edelim.
Ürün de görünmüyor. Ürün görünmüyor. Ürünü kaldır dedi.
Evladım ama yapma böyle.
3, 2, 1, oyun!
Ulan ben senin yapacağın işi. Yemin ediyorum şu anda döktü. Kostüme döktü şu an. Döküldü kostüme. Bana bir şans verilse şu an kostüme döktü. Ya bana bir şans verilse yemin ediyorum ben bu çocuktan... Bakın reklam sektörü bir aldatmaca. Kendinize gelin.
CC git bir bak, fazla hırpalamasınlar. Güvenliğinden emin ol yani.
Rezil olduk ne?
Hayır, müdahale ettim.
Hadi gel kızım bak araba da burada. Biz mahallemize gidelim.
Baba gelemem ben. Getir götür yapmam lazım. Çalışıyorum ben.
Tamam evladım sen getir götür yap ama bak böyle insanları sık boğaz ediyorsun ya. Biraz rahat olman lazım senin.
Olmaz. Rahat olamaz. Bizim işimizde sürekli aksiyon var. Sanem haklı.
Ağır ol çocuğum sen ağır ol. Böyle her işi atlama değil mi çocuğum?
Atlamak zorunda ama. Yoksa silinir gider atlamazsa.
Benim defterimde silinmek diye bir şey yok CC.
Ha, ağzına sağlık Sanemcim. Ayrıca bu nasıl bir iş hayatı? CC biraderim, bu nasıl bir iş hayatı? Islak çekimler, sabahlamalar, renkli hayatlar, garip garip kokteyller, sahte sahte içecekler. Yemin ediyorum bu dünya yalan, bizim mahalle gerçek.
Ben de mahalleli Sanem'im ya. Kimse benim mahalle kültürüme laf edemez. Ettirmem.
Ha?
Kimmiş bakayım senin mahalle kültürüne laf eden?
Hadi buyur.
Efendim çekim bitmiştir, her şey okeydir. Elinize emeğinize sağlık. Yani o gözlemeler neydi öyle, inanılmaz hakikaten. Nihat Bey sizin de servisiniz. Bugün bizi kurtardınız gerçekten.
Ne demek, lafı mı olur? Bizim her gün pişirdiğimiz yemekler onlar, sağ olun.
Siz her gün böyle yemekler yapıyorsanız ben o evden çıkmam.
Ha, çıkmayın.
Belki ileride tekrar çalışırız. Tekrar çok teşekkür ederim. Biz de ufak ufak toparlanalım.
Toparlanalım Can Bey, hadi. Babacığım.
Can Bey ben bu çadırları hallediyorum.
Anneciğim seni seviyorum.
Sen de.
Kendinize dikkat edin. Hadi görüşürüz.
Efendim çok memnun oldum. Hoşça kalın.
Allah akıl fikir versin.
Geldim Can Bey.
Ayhan! Sanem! Sanem!
Ay oğlan çok kibar. Bizimki yanlış anlıyor.
Tamam, tamam Mevkibe. Bana bak sen çek kızı kenara. Konuş onunla. Ben de böyle iyi bir baba gibi uzaktan sizi seyredeceğim, tamam mı?
Tamam.
Ama sen konuşacaksın onunla yani.
Tamam, tamam konuşurum.
Ha.
Akşam eve geliyor musun Can?
Yok. Montaja gitmem lazım çok acil. Filmin yetişmesi gerekiyor.
Yani sabaha kadar evde yok musun?
Aynen yokum Polen.
Madem yarın hafta sonu eve gelir şöyle güzelce dinlenirsin. Sonra birlikte vakit geçiririz. Doğum günümü de kutlarız.
Haftaya değil miydi senin doğum günün?
Hafta içine denk geliyor. O yüzden diyorum ki yarın kutlayalım. Böyle güzelce bir yemek yaparım. Biliyorsun kutlamaları çok seviyorum. Mum var mıydı bizim evde Can?
Doğum günün mü Polen? Tebrik ederim.
Sağ ol canım, sağ ol.
Sanem seni eve bırakıyorum değil mi? Başka bir yere gitmiyorsun.
Sakın kibarlık yapıp inme kızım. Zaman savaş zamanı. Bir dakika bile yalnız bırakmayacaksın ikisini. Elinden geleni yap. Hadi Sanem.
Can Bey, normalde böyle emrivakiler yapmam size ama gerçekten çok yoruldum. Beni eve bırakırsanız çok sevinirim. Zaten siz de yorgunsunuz, montaja gideceksiniz, montajı halledeceksiniz, eve gidersiniz, uyursunuz. Sonra da Polen'in doğum günü.
Yani kısadan ise evine bırakıyorum değil mi?
Evet, yani evet bırakın.
Tamam.
Bu arada fobiniz var sizin. Yani elinin üstüne çıkmasanız iyi olur.
Aa ben unuttum onu ya. Doğru söylüyorsun benim. Aynen. Aynen. Hemen şimdi ben onu bugün yenmeyeyim tabii.
Yok, daha rahat bir günde.
Daha rahat bir günde ben onu.
Sohbet esnasında öğrenmiştim ya.
Ben unuttum evet. Fobinin olduğunu unuttum bir an. Böyle gitti.
Atlamayalım onu.
Yani açıkçası ben de fizikle ilgileniyorum ara ara. Hafta sonları falan genelde ilgilenebiliyorum. Çünkü o zamanlar daha müsait oluyorum. Yani fizik benim için bir yaşam biçimi diyebilirim.
Yani neticede hafta sonları da olsa ben de fizikle ilgileniyorum ara sıra.
Çok iyiymiş.
Ha, daha var gelmemize Sanem. Yolumuz uzun. Yani hala acele etmene gerek yok. İnmesen de olur yani. Şey yapma. Var biraz daha.
Aa, çok teşekkürler.
Yarın görüşürüz Can Bey.
Görüşürüz. Şey anneni de bir görse miydik acaba ya?
Ben selamınızı iletirim.
İletir misin? Tamam o zaman.
Yarın görüşürüz mü dedi o? Yarın cumartesi.
Yanıyor işte kafalar. Çok sıcak son birkaç gündür biliyorsun.
Ekstra sıcak.
Meteoroloji de uyardı zaten İstanbul yanıyor diye. Yani oksijen de çarpmış olabilir tabii.
Çarpmış da olabilir.
Can gidelim mi artık?
Gidelim. Şey, annen yaprak sarması yaparsa getirmeyi unutma.
Mutlaka.